嗯。Yo Yo Çok yorgunum, hep isyankar, hep mutsuzum, alnımdaki kara yazım, ecel gibi silinmiyor içimdeki. Sorry, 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 sorry,

Çok yorgunum, hep isyankar, hep mutsuzum. <laughs> Alnımdaki kara yazı, ecel gibi silinmiyor. içimdeki kurşun değil

Bilsin. Söyleyin, bin sin. Söyleyin, Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarım. Söyleyin mahşere sakladığım günahlarımı. Söyleyin. zamanın eli